Kainatta eğer ettimse nazar, gördüm ki hikmetin sübhan gizlidir, sübhan gizlidir. Dünya teşhir olmuş ulu bir pazar, hemi alan hemi satan gizlidir. Mevlam çekirdeğe orman gizlemiş, tahıl tanesine harman gizlemiş. Sabır eyle, dua eyle, şükür et, yılanın zehrinde derman gizlemiş. Birer mahlukattır kurd ile koyun, arada düşmanlık bilmem ne oyun, bilmem ne oyun. Hocam bilir misin içtiğin suyun içinde ateşi sübhan gizlidir. Hocam bilir misin içtiğin suyun içinde Allah'ın aşkı gizlidir. Mevlam çekirdeğe orman gizlemiş, tahıl tanesine harman gizlemiş. Sabır eyle, dua eyle, şükür et, yılanın zehrinde derman gizlemiş.